Missboğaz'la öğle arası kaldığı yerden devam ediyor. Bu hafta sizi Adana lezzetlerine doyacağımız hakiki Adanalı bir mekana getirdim. Sahibi Adanalı, ustaları Adanalı. Bence Adana lezzetlerine birlikte doyacağız. Neredeyiz? İstanbul yolundayız. Nereye geldik? Çadır Kebap'a geldik. Tarihi, tarihçesi aslında çok eski. Burada sadece bir yıldır var. Bakalım Tufan Usta bizim için neler hazırladı? Onunla tanışalım, hikayesini dinleyelim, lezzetlerini tadalım. Çadır Kebap'ta işletmecimiz Tufan Bey'in yanındayım. Onun harika lezzetlerinin sofrasındayım. Böyle gecenin geç bir saati canınız kebap istediği zaman İstanbul yolu üzerinde Adana'sından ciğerine, yağlı kebabından çöp şişine birçok lezzeti bulabileceğiniz bir yer. Çadır kebap deyince aklımıza bir çadır geliyor ama gerçekten bir zamanlar bir çadır varmış. Onun hikayesini sizden dinleyelim.
2002 yılında başladım bu işe. Bir tırım vardı. Tırın yanında da 18 metrelik bir tırım vardı. Onun yanında da otantik bir şey olsun diye bir kıl çadır Aydın'dan getirttirdim. Otantik bir şekilde içinde şömineleri olan bu şekilde de kebapçılığa başlamış oldum.
Yer neresiydi Tufan Bey?
Eskişehir yolunda Halk Bankası'nın ön tarafında ilk yerim.
Hı hı.
Daha 6,5 yıl.
Aslında çadırdan önce bir tır hikayeniz var yani.
Evet, tırla çadır beraber oldu.
Hı hı.
Daha sonrası da Eskişehir yolu üzerinde Tarım Bakanlığı'nın karşısında Varan Otobüs İşletmesi'nin yanında da ikinci bir mekanım oldu. Büyük bir mekanım. Dolayısıyla böyle işe başlamış oldum.
Yani yemek işine başlayanlar bir şekilde yemek işinden kopamıyorlar. Siz şu anki yerinizde bir yıldır varsınız değil mi?
Son 6 yılda iş yapmamıştım. Fakat bir yerden başlamam lazım dedim.
Hı hı.
Şu, mevcut olan bu İstanbul yolunda Termo Akaryakıt İstasyonu'nda da bir yıldan beri de işe başlamış olduk.
Termo değil mi?
Evet, Termo, evet.
Yanlış söylemeyelim. Benzinliğin içindeyiz zaten, kendini gösteren çok şirin pembe küçük bir karavanımız var.
Karavanımız var, evet.
İki tane Adanalı ustamız var.
Evet.
Siz de zaten Adanalısınız.
Ben de Adanalıyım, evet efendim.
Ustalarına gözü gibi bakıyor işletmecimiz. Bence Adanalıların el lezzeti de var. Ben ona inanıyorum. Hani sadece reçete işi değil bu.
Mutlaka, evet.
O zaman tadıma geçelim. Ben o zaman o kadar Adana'dan bahsettik.
Buyurun, afiyet olsun.
Adana kebaptan başlayacağım. Bu birazcık daha bildiğimize göre daha yatık. Ama gerçekten gerçek Adana lezzeti için buraya uğranması lazım. Peki lavaşı nasıl sunuyorsunuz ustacığım? Şimdi bunu dürüm olarak yemek isteyen de oluyordur.
Dürüm, arzu edene dürüm veririz, servis isteyene de servis veririz.
Evet.
Bizim özelliğimiz, kebabın özelliği el kıymasıdır yani. Makineden kıyılmıyor. Ustaların kendileri elle, zırhla kıyıp öyle bir hizmete sunuyor.
Çok lezzetli. Ben ciğerle devam edeyim o zaman. Yani ciğeri de her yerde bulamıyoruz. Ne yalan söyleyeyim.
Kuzu ciğerdir kullandığımız ciğer.
Yumuşacık. Marine ediyor musunuz ustacığım?
Yok, doğal. Yani öyle fazla şoklanmış diye değil, taze ciğer olduğu için de marineye de gerek yok.
Çok lezzetli. Bir de çöp şişimiz var.
Evet.
Bunlar 4 şiş mi atıyoruz, 3 şiş mi?
Biz bundan 6 şiş atıyoruz bir porsiyona.
Hı hı. Evet.
Hepsi kuzudur.
Ve hiç koku yok. O kadar güzel bir damakta lezzet bırakıyor ki. Bunlar her siparişle birlikte ikramlarımız galiba.
Mutlaka evet. Tablacı salatası ve yeşilliğimizi veriyoruz efendim.
Bu yağlı karanın özelliği nedir?
Bu
Yağlı karayı da çok az yer yapıyor.
evet. Bu kuzunun sırt bölümünden çıkan bir ettir. Fazla bulunmaz. Yani nadir çıkar. Yani her kuzuda bir tane bir kaskisinden çıkartıp ve bunları da hizmete sunuyoruz.
Hangi şeylerle çalışıyorsunuz?
Doğal bir şekilde.
Yani hani etinizi seçerken hangi...
Ticaret borsasından gidip ustam görerek malzemeyi oradan alıyor. Ürünü oradan alıyor.
Porsiyonların fiyat değerimiz bir porsiyon ne kadar?
120 lira efendim. O 120 lira ciğerimiz, çöp şişimiz 120 lira.
120 lira.
Hı hı.
120 lira.
Yaklaşık kaç gramdır?
Yaklaşık orası 140 gram. 140 grama.
Gayet de yeterli, doyurucu.
Evet.
Adana'mız
Adana'mız buradaki göründüğü gibi burası duble olduğu için normalde 130, normal Adana'mız 140 gramdır.
normal Adana üzerinden. Evet.
O da 100 liradır efendim.
Gayet makul.
Yağlı karımız ise de 200 gram.
Bu bir porsiyon mu?
Hayır, iki duble. O da bir buçuk, özür dilerim, bir buçuk porsiyon.
Bu da duble. Evet.
Onun da fiyatı 190 lira. Orada da bir porsiyonda 6 tike et veriyoruz.
Vallahi hepsi birbirinden lezzetli. Tekrar nerede olduğumuzu, mekanımızın yerini hatırlatalım. İstanbul yolunda kaçıncı kilometredeydik Tufan Bey?
300, no 344 jandarma kavşağını geçtikten sonra Termo Akaryakıt İstasyonu'ndayız. Vatan Bilgisayarı'nda yanındayız efendim.
Evet, siz de bu lezzetleri tatmak isterseniz sizi Tufan Bey'in bu oldukça şirin, sobanın çıtır çıtır yandığı pembe karavanlı mekanına bekliyoruz. İsterseniz ayaküstü dürümünüzü yiyin, isterseniz böyle servis alın. Bu gördüğünüz videolarımızı Missboğaz Instagram hesabında ve Ostim TV YouTube kanalımızda takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki durakta nerede olmamızı isterseniz yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.